Açsanıza lan kapıyı. Açın şu kapıyı. Açın lan. Lan açın. Açsanıza lan. Lan.
Bağırma.
Hapis miyim ben ya? Ne kapatıyorsun beni buraya? Sen ne bakıyorsun lan? Alamadın mı daha dersini?
Bana bak, kendine gel. Çık dışarı. Kendine gel dedim. Fena olur. Telefonunu ver.
Niye?
Bu telefonu izlemeye alırlarsa yanarsın. Al. Bu da yeni telefonun. Yeni kartı içinde.
Hadi o zaman. Silahımı da ver.
Sakinleş sonra.
Daha yapacak işim var benim. Hadi silahımı ver çabuk.
Sana ne zaman ne yapacağını ben söyleyeceğim. Adam ol, kes sesini. Benim asabımı bozma.
Zengin Baba da bu mücadeleye katılıyor. on iki numaralı Zengin Baba'nın da çabaları var. on bir numaralı Tombul Nisan'la birlikte ama iç kulvardan mücadeleyi bırakmıyor. on numaralı Tanberk.
Arama dedim. Niye arıyorsun bu telefondan?
Patronu polis götürdü.
Ne zaman? Anladım. Halil? Allah kahretsin.
Ne oluyor ya?
Tamam. Tamam, sağ ol. Sen de dikkatli ol. Sakın arama bir daha. Ben ararım gerekirse. Toparlanın. Burayı da boşaltıyoruz.
Ne oluyor ya? Bana da söyle.
İsmet tutamamış çenesini. Ötmüş alçak.
Vay namussuz. E öldürelim hemen.
Kesme. Patron yakalanmış. Ortadan kaybolmamız lazım.
Ben bir yere kaybolamam arkadaş. Benim işim gücüm var ya.
Başlatma lan işinden. Yürü dedim. Yine sokaklarda sürünmek mi istiyorsun yoksa?
Nereye gideceğiz?
Merak etme. Çalınacak sağlam kapı çok bizde. Yürü.
Ya kızmayın ama bir buçuk ay oldu. Hala niye yakalanamadı bu adam?
Yurt dışına kaçmaya çalışırken güvenlik güçleriyle çatışmaya girmiş.
Haber var yani.
Dışarı kaçamamış. Ama ellerinden de kurtulmuş.
Aşağılık.
En son Adana'da görülmüş. Gel. Kaydı izleyelim lütfen.
Tabii efendim.
Kim bu?
Birazdan göreceksin.
Adım Şehnaz Çilem. Nüfusta Zekiye diye geçiyor ama herkes Şehnaz diye bilir.
Geç buraları geç. Evet, buradan al.
Daha burada bela oldu başıma. Bir iki birlikte olduk, yapıştı Menekşe de Menekşe diye. Baktım sağlam değil adam deniyor. Menekşeyle bozmuş kafayı. Kaç dedim kızım. Kaçtım Adana'ya gittim. Bir pavyonda iş buldum. İyi kötü çalışıyordum yani. Bir akşam baktım karşımda yine bu Mustafa. Çekti silahı. Bittin sen Menekşe diye. Kurşun buramı sıyırdı geçti. Millet daha ne oluyor diye anlamadan bu kaçtı. Allah aşkına bulun bu adamı. Hayatım tehlikede.
Tamam.
Mustafa değil mi?
Evet. Kalabalığın içinde susturucuyla ateş etmiş. Görgü tanıklarının tarifiyle çizilen resim de bu işte.
Mustafa. Mustafa bu.
Kafayı Menekşe'ye fena takmış. Şimdi daha da tehlikeli.
Hoş geldin Menekşe. Neredeydin?
Ne olur bir şey yapma.
Gel. Gel. Seni öldürmek isteseydim öldürürdüm değil mi? Ama öldürmedim. Sıyırdı. Benden kurtulacağını mı zannettin?
<gasps> Allah aşkına öldürme beni. Ne olur yapma.
Sana kıyar mıyım Menekşe? Sana geldim ben. Seni özledim. Karımı özledim. Menekşe.
Kiminle harcadın paramı kız? <laughs> Söyle, kızmayacağım.
Annem hastaydı, ona verdim.
Ben de yedim değil mi?
Vallahi anneme verdim.
Yalan söyleme lan. Bak. Bir daha bana numara yapmaya kalkarsan. Vallahi de billahi de acımam Menekşe. Duydun mu? Bana numara yapan cezasını çeker. Bundan sonra böyle.
Vallahi aramadım. Vallahi aramadım.
Ya, ya, ya tabii, tabii. Doğru. Yapmayacaktım be Menekşe.
Polisi arayacakmış bir de. Ayıp be. Vallahi ayıp. Efendim Semih abi.
Neredesin?
Menekşe'nin yanındayım.
Kimin?
Aa yok yok. O Menekşe değil. Bu başka Menekşe. Bunun da cezasını verdim. Sıra esas Menekşe'de.
Ne diyorsun sen be? Neler saçmalıyorsun?
Abi tek tek intikamımı alıyorum. Bir pisliği daha temizledim. Bu da Aysel gibi kelek atmıştı. Tak tak. Tamamdır. Şimdi sıra öbüründe.
İstanbul'da mısın yoksa?
Evet tabii.
Mustafa, benden habersiz bir şey yapma. Duydun mu beni? Bak, başımıza büyük bela açarsın, sana söylüyorum.
Tamamdır abi. E yaptığımızı da haber veriyoruz işte.
Dinle beni. Ben de İstanbul'a geliyorum. Telefonumu bekle, yüz yüze konuşmamız lazım.
Oldu abi oldu. Bekliyorum, görüşmek üzere, eyvallah. <laughs> Yanık.
Bu herif başımıza gerçekten bela olacak. Şunun hesabını keselim artık.
Emrin olur patron. Büyük bir zevkle.
Tamam, çekilin, bir şey yok. Çekil. Çık çık. Heh. Çıkın şöyle. Şöyle geri çekilin. Çık şöyle çık.
Ben bir çevreyi araştırıp geliyorum.
Tabii efendim.
Çevreyi araştırıyormuş.
Günaydın komiserim.
Günaydın Halil, neredesin?
Evdeyim. Yarım saate kadar şirkette olurum ama. Ne oldu? Bir şey mi var?
Haberler kötü.
Ne oldu?
Mustafa İstanbul'da.
Ne?
Dün gece bir cinayet daha işlemiş.
Ne diyorsunuz siz ya?
Durum giderek daha da tehlikeli bir hal alıyor Halil. Menekşe'yi sakın yalnız bırakmayın.
Menekşe.
Dükkan yakın mı bari?
Eve pek yakın değil ama yeri iyi yani, merkezi.
Her gün kurabiye yiyebileceğiz mi diye soruyorum.
<laughs> Ben her gün durağa yollarım Ziya amca, aşk olsun.
<laughs> Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.